Efendim?
Tadilat varmış.
Nerede?
Bozacı'da. Kapıya kağıt asmışlar. Tadilat sebebiyle iki gece yalnızlara hizmet veremiyoruz.
Tam da ihtiyacımın olduğu zamanda. Tüh. Sen nereden aldın?
Karşıdaki leblebici var ya, oraya bırakmışlar yirmi otuz şişe.
Ay, leblebi aldın mı?
Kaloriferin üstünde.
Afiyet olsun. Şanslı bir yalnızsın.
Çok melül bakıyorsun. Hadi gel gel. Belli ki ihtiyacın var.
Yok, maalesef pijamalarım yanımda değil.
Pijamasız içemiyor musun?
Bu seferlik içeceğim galiba. Geldim.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Kusura bakma, eve tam yerleşemedim.
Yok, sıkıntı yok.
Koku mu rahatsız etti?
Yok hayır. Ee, şey sadece tanıdık bir koku.
Hmm. Zeytin çiçeği ben çok severim. Ama öyle herkes bilmez.
Yani çok sevdiğim birinin odası böyle kokardı.
Seni üzdü sanki biraz.
Yani yeni, yeni kaybettik.
Hmm. Nasıl ya? Doğru. Siz de Sadri Hoca'nın öğrencileriydiniz. Geçmişinizde yazıyordu. Doğru.
Ya pardon da Sadri Hoca'dan bahsettiğimi nereden bildin? Ki Sadri Hoca'yı nereden tanıyorsun?
Zeytin çiçeğini ben ondan öğrendim. Odasına girdiğimde ilk sorduğum soru oydu.
Sadri Hoca.
Hı hı. Ya ben tezimi yazarken Türkiye'de görüşebileceğim efsane emniyetçileri araştırdım. Tabii ki Sadri Hoca da onlardan biriydi. Seni biraz üzdüm ama kendimi affettireceğim. Sen geç şöyle, ben geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.